Altıncı Bab. İnsü cin. Cinlerin Hüsnü Yusuf'u kaçırmaları elbet el altından bir desiseydi. Bir insanı, Yusuf'u, yabancısı olduğu bir ufka taşıdılar. Yine de cinlerin insan ufkunu, insanlık ortamını yıkmaya yanaştıkları söylenemez. Fakat ne yaptı buna mukabil insanlar? Cinlere sezdirmeden kimi bölgelerini onların çaldılar önce. Şimdi de denemek istiyorlar cinlerin cinliğini ihlal etmeyi. Yusuf'un babası, erki hep göze batan bey, bak oğlum diyor, buraya kadar geldik. Seni görmek, sana dokunmak fırsatına erdik. Bizden bir oğul kaçırıldı. Can yakan bir şeydi bu. Bu yanık can nasıl avutsun babası kaçırılmış çocuğu? Yok mudur bir yolu ki cinlere sor bakalım, oğlunla ve şivekarınla yeni bir hayat kurasın. Bu teklifi bir meydan okumasaydı cinler. Dediler, baban o kadar kendine güveniyorsa eğer, biz seni insü cin sınırına getirip oturtalım. Döktürsün senin başından üste baban kurşun bir kubbe. Kubbeyi biz yıkamazsak artık hep insan kalırsın. Ama bizim darbelerimizden bu kubbe yıkılırsa tutsak saymayız seni, avımızsın. İnsan cine meydan okuduktan sonra her şey cinlerin sıraladığı işlerle başladı. Kızguran, sarlanan, gökleren, daha 7 yaşında ayartarak kaçırdıkları Yusuf'u gerisin geri getirip terü taze bir baba olduğu çıplaklığıyla sınıra bıraktılar. Burası cinlik ve insanlık sınırıydı. O anda cinler Hüsnü Yusuf'u bırakır bırakmaz, beyin emrinde binlerce nefer, hatunun mahiyetinde yüzlerce kadın, dökülecek kubbenin harcını Hızla yere çaktıkları iskeleye sıvadı. Yusuf şimdi cinlerin ona öğrettiği yerdedir. Etrafını şu an kaplamakta olan oysa insan işi anlaşılmaz alaşım. Bitti mi diye sordu yukarıdan cinler. Şimdiye kadar Yusuf'un bile görmediği devasa kanatlı, pençesi azman birer kuş kıyafetindeydiler. Süre dolunca bir ağızdan "Haydi gelin gelecekseniz" diye haykırdı onca nefer. Onca kadın alçak sesle yine de bir ağızdan "Boyunuz devrilsin" deyip ilendi. Cinler kanatlarını kaldırıp vurdular dev kubbeye. Her vuruşta etraf zangırdadı, gümbürdedi. Hem vuruyor hem çığlık atıyorlardı. Yusuf, çık da bir kaşık kanını içelim. Cinler hesabına göre bu kubbe sayılı darbelerden sonra çökmeliydi. Fakat kubbenin direnci tahminlerini aştı. Öyleyse daha sert kanat darbeleri indirilmeli. Avazı yükseltmeli. Yusuf, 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 çık da bir kaşık kanını içelim. Cinler çok kanat vuruyor. Çok ağır. Direniyor kubbe. Cinlerin çabaları şaşırtıcı bir yönde etkiledi Yusuf'u. Yıllarını cinler arasında geçirmiş bu taze baba, etkilendi insan iddiasının bu kerte direşken oluşundan. Göz önündeki hesaplaşmadan kolayca kaçan, hasmı için hep bir tuzak tasarlayan insan kafası, sihirden ve tılsımdan daha büyük endişe. Cinler gibi kan içmiyor insanlar ama hepsi sülalece ilik emmede usta. Kubbeyi cinler dıştan yıkamıyor. Ben içeriden zorlasam yıkılır mı? Hüsnü Yusuf bütün gücüyle içten, evet samimiyetle yüklendi kubbeye. Yıkılmadı yatık duran şey. Kendinden yassılmış olanı hangi kuvvet yıkacak? Yıkılmaz çünkü atılım zevki nedir hiç bilmeyen. Eyyamcı kamuya kaynaştırıyor onu. Özgünlükten duyduğu nefret, donukluktan alıyor direncini. Bir gün sırf merak yüzünden yerini asla terk etmeyecek. Sapasağlam çünkü hassas yeri yok. Çünkü her tarafı aynı miktarda müphem.
Hüsnü Yusuf masalı, onlar, cümle el alem. Muradına erince bitti. Herkes Yusuf'a kavuştuk diye pek seviniyor. Yusuf artık cinlerle değil. Yine de sormak lazım. Kavuşmak denir mi? Hep bir arada bulunmaya. Bir arada bulunmanın töresi, yasası var. İnsanlar bir arada. Neden iki insan yok? Nerede yin? Nerede yang? The two and the one.